Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zaum. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber iPad onuncu nesil versus iPad mini altı yapacağız arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan bir kanala abone olur, videoyu beğenir ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Arkadaşlar on kişi Royal Pass çekilişimiz var. Ondan dolayı şu anda ekrana gelen ve açıklama kısmındaki çekiliş şartlarını yaparak on tane Royal Pass'tan birini kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olun, videoyu beğenin ve beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Ve Zaum P U B G diğer kanalıma da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu çekiliş şartlarını yaparak on adet Royal Pass çekilişinden birini siz kazanabilirsiniz, haberiniz olsun. Arkadaşlar hiç uzatmadan iPad onuncu nesil versus iPad mini altı cihaz ikisinin karşılaştırmasına geçelim. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Size bugün çok güzel bir siteden bahsedeceğim arkadaşlar. gamer sepetim nokta com'dan uygun ve güvenilir bir şekilde P U B G random hesapları olsun, Valorant random hesapları olsun, P U B G Mobile'in normal hesapları olsun arkadaşlar, P U B G klanları olsun ve P U B G çekiliş hesapları dahil alabiliyorsunuz. Açıklama kısmına arkadaşlar sitenin linkini bırakıyorum. Uygun ve güvenilir bir şekilde P U B G random hesabı, Valorant random hesabı, normal P U B G hesapları falan almak istiyorsanız kesinlikle ziyaret edebilirsiniz. O zaman videoyu hiç uzatmadan videoya devam edelim. İyi seyirler. Arkadaşlar iPad onuncu nesil P U B G Mobile'de doksan F P S alırken iPad mini altı P U B G Mobile'de maalesef altmış F P S alıyor. Ama ikisi de kesinlikle P U B G Mobile'de kasma falan yapmaz, haberiniz olsun. Sizlere diğer videoda demiştim iPhone on üç P U B G Mobile'de bir zaman sonra kasma yapıyor diye, ama kesinlikle iPad onuncu nesil olsun, iPad mini altı olsun kesinlikle P U B G Mobile'de kasma yapmaz arkadaşlar. Çünkü daha çok oyun odaklı olduğu için kesinlikle iPhone on üç olsun, iPhone on dört olsun, iPhone on beş olsun bunlardan daha çok iş yapacaktır arkadaşlar. Gençler bataryaya geleceksek eğer, bakın birazcık seviyeden seviyeye atladım, bayağı bir atladım. F P S'ten direkt bataryaya atladım ama bildiğiniz üzere F P S'ten sonra önemli olan şeylerden birisi pil sağlığıdır arkadaşlar. Bataryanın kapasitesidir. Gençler iPad onuncu nesilimizde yedi bin altı yüz altı amper varken iPad mini altımızda beş bin otuz dört amper var. Ondan dolayı iPad onuncu nesil kesinlikle iPad mini altıya göre bataryası daha iyi ve daha uzun götürecektir sizleri. Ama arkadaşlar iPad onuncu nesilin de iPad mini altıya göre çok kötü bir özelliği var. Hani bana göre iPad onuncu nesil iPad mini altıya göre bundan dolayı bir tık kaybediyor arkadaşlar. Gençler iPad onuncu nesil maalesef bayağı ağır bir cihaz. Hani boyundan olduğu için, boyu on nokta dokuz inç bir ekran olduğu için arkadaşlar, bir tık büyük olduğu için, hatta bayağı bir büyük olduğu için arkadaşlar iPad mini altıya göre bayağı bir eksi duruma düşüyor bence arkadaşlar. Hani küçük ekran sevenlere, telefondan tablete geçecek olanlar için iPad mini altı kesinlikle iPad onuncu nesile göre daha iyidir arkadaşlar. Hani iPad mini altımızda sekiz nokta üçtü büyük ihtimalle, aynen. iPad mini altı sekiz nokta üç inçken iPad onuncu nesilimiz on nokta dokuz inç, arasında bayağı bir fark var yani. iPad mini altı ondan dolayı iPad onuncu Nesile göre biraz daha pahalı diye biliyorum ben. iPad mini altının fiyatı altmış dört gigabaytlının fiyatı on altı bin beş yüz lirayken iPad onuncu neslin altmış dört gigabaytlı fiyatı on beş bin altı yüz lira arkadaşlar, haberiniz olsun. Hani aralarında bin liraya yakın bin lira falan bir fark var. Ondan dolayı bakın ekranı küçük sevenler için kesinlikle ama kesinlikle iPad mini altıyı öneriyorum sizlere. iPad mini altı altmış F P S alıyor ama sabit alıyor arkadaşlar. Hani YouTube'a video çekecekler için olsun, TikTok'a video çekecekler için olsun ekran kaydında kesinlikle ama kesinlikle kasma yapmaz. İki cihaz da yapmaz. Ama iPad mini altı ekranı küçük sevenler için iPad mini altı tavsiye ederken ekranı biraz daha büyük benim için sorun olmaz diyenler için iPad onuncu nesili iPad mini altıya göre tavsiye ediyorum. iPad onuncu nesil ama şöyle bir sıkıntısı daha var arkadaşlar. iPad mini altıda uzun süre oyun oynadıktan sonra kesinlikle elinizde falan bir ağrı olmayacaktır büyük ihtimalle. Hani hafif olduğu için cihaz ağrı falan işlemez, yani elinizi falan ağrıtacağını ben düşünmüyorum. Ama iPad onuncu nesil bayağı ağır cihaz. Hani boyundan dolayı büyük ihtimalle, uzun olduğu için büyük ihtimalle. Ondan dolayı bir tık elinizi bir zaman sonra ağrıtacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Bende de iPad Pro var. iPad onuncu nesille aynı boyda gibi bir şey sanırım. iPad Pro biraz daha büyük de olabilir. Ama iPad Pro ile bir zaman sonra ellerim ağrımaya başlıyor. Yani ağır olduğu için elimde ağrı yapmaya başlıyor arkadaşlar. Bu arada sizlere şöyle bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. İşlemci olarak iPad mini altı Apple A on beş Bionic kullanırken iPad onuncu nesil ise e, Apple A on dört Bionic kullanıyor. Yani aralarında bir sürüm var. iPad mini altının işlemcisi Min iPad onuncu nesile göre daha güzel arkadaşlar. Gençler bundan önce iPad mini beş, iPad dokuzuncu neslin ikisini kapıştırdığım için şu anda iPad mini altı, iPad mini beş, iPad onuncu nesile de iPad dokuzuncu nesil diye isim geliyor. Ondan dolayı kesinlikle kusura bakmayın. Hani iPad onuncu nesile yanlışlıkla iPad dokuzuncu nesil falan dersem siz anlarsınız zaten. Bu arada gençler aşağıdan kanala abone olarak bana yüz bine kadar destek verebilirsiniz. yüz binden sonra da verin bu arada ama yüz bin aboneye çok az kaldı, yirmi otuz bin kişilik. Ondan dolayı hızlı bir şekilde aşağıdan kanala abone olursanız da cidden çok sevinirim arkadaşlar. İstediğiniz başka cihazları test etmemi de istiyorsanız aşağıdan hemen yorumlar kısmına yazarak istediğiniz cihazı bana söyleyebilirsiniz. Ben de onlarla alakalı bir video çekerim. Çizim yapmak isteyenler için iPad mini altının ne Apple Pencil mi? Apple değil, iPhone ne Pencil'dı bilmiyorum arkadaşlar. Onun ismini kesin unuttum. O e, mini altı ikinci versiyonunu desteklerken iPad onuncu nesil birinci versiyonunu destekliyor. Bunu da göz ucunda bulundurmanızı tavsiye ederim çizim yapacaklar için. Hani çizim ben aldım, bir kere bile çizim yapmadım. O kalem de bende yok bu arada. Gerek de yok. Yani ben okul okumamış insanım. Hani okulu bile isteyerek okumadığım için ben neden bir de kalem alıp iPad'de bir şeyler yazayım? Bana bir gereksiz geldi. Ama böyle çizim yapanlar için, editörler için falan kalem kesinlikle önemli ve iPad mini altı ikinci versiyonunu desteklerken iPad onuncu nesil birinci versiyonunu destekliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. iPad mini altının boyu da iPad onuncu nesile göre daha iyi arkadaşlar. Bu arada iPad mini beş ile iPad dokuzuncu nesilde de ben iPad on dokuzuncu nesil yani iPad dokuzuncu nesili tavsiye etmiştim. Sizlere tekrardan iPad onuncu nesili tavsiye ediyorum. iPad mini altı arkadaşlar kesinlikle boyundan dolayı pahalı. Yani iPad onuncu nesil bence iPad mini altıya göre daha güzel. En azından iPad onuncu nesilde doksan F P S alırken iPad mini altıda altmış F P S alıyoruz ama ikisi de sabit alıyor. Hani yayıncı olmak isteyenler için olsun, normal video çekecekler için olsun, TikTok video çekecekler, YouTube'a, hepsine hangisine video çekerseniz çekin arkadaşlar. yedi yirmi dört ekran kaydıyla oynayın, kesinlikle iki cihazda kasma falan yapmayacaktır. Ama sizlere bir tavsiyem, iPhone on üç videosunda da tavsiye etmiştim. Tabletinize kesinlikle bir tane soğutucu alın. Çünkü iPhone'larda soğ iPhone'lar ısındıktan sonra kesinlikle ne olursa olsun, benim iPad Pro'mda da dahil arkadaşlar, iPhone'ların hepsinde genel olarak biraz ısındıktan sonra bütün cihazlarda kasma yapıyor iPhone'ların. Ondan dolayı fansız kesinlikle iPhone'dur, Apple'dır kullanmanızı tavsiye etmiyorum oyunlarda. Şarjdayken kesinlikle sizlere iPad'de olsun, telefonları olsun kesinlikle şarjda oyun oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü çok hızlı ısınıyor. Ondan sonra pil sağlığı düşüyor, bataryası bozuluyor, daha çok kasıyor ve bayağı bir şeylerle uğraşırsınız arkadaşlar. Hem sizlere şarjda kullanmanızı tavsiye etmiyorum hem de fansız bakın. Fanların fiyatı ne kadar? beş yüz lira falan arkadaşlar. Cihazınızı daha iyi kullanabilmek için bir tane de fan almanızı kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Onu da almayı kesinlikle unutmayın. Belki arkadaşlar bir ara böyle e, dünyanın en iyi fanı falan böyle bulabilirsek öyle bir fan. Hani piyasada o kadar kaliteli fan vardır yoktur bilmiyorum. Onunla alakalı da güzel bir video sizlere çekerim. Ama bilmiyorum, çekmeyebilirim. Onun videosu gelebilir gelmeyebilir. Onunla alakalı kesin ve net bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hemen şöyle bir toparlayalım arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum. Ama hemen toparlamadan önce bakın. Aşağıdan bir abone olursanız çok sevinirim. yüz bin aboneye doğru gidiyorum. Çok az kaldı cidden. Ondan dolayı aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. yüz bin abone olursak da çok güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoya iki yüz like gelirse de istediğiniz diğer cihazların sürekli olarak gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu videoya ne kadar çok beğeni atarsanız bu video o kadar çok öne atar kendini. Ondan dolayı da destek olarak hemen hızlı bir şekilde aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar iPad onuncu nesil. Bakın iPad onuncu nesil P U B G Mobile'de doksan F P S alıyor ama boyu uzun ve ağır. Boyu uzun ne ya? Hani ne denir oğlum lan, Türkçemi bozdum Allah çarpsın. Uzun olduğu için arkadaşlar, büyük olduğu için diyelim aynen. iPad onuncu nesil büyük olduğu için elinizi ağrıtacaktır arkadaşlar. Ağırlığı da iPad mini altıya göre bayağı bir fazla, iki kat falan bir fark var. Ama arkadaşlar iPad mini altı altmış F P S alırken ekranı küçük ve arkadaşlar ağırlığı da daha hafif. Ondan dolayı iPad mini altı uzun. iPad onuncu nesil yayın açacaklar için olsun, normal video çekecekler ve gündelik hayatta oyun oynayacaklar için bir zaman sonra elinizi ağrıtmaya başlayacaktır. Nereden biliyorsun diye soruyorsanız arkadaşlar, ben iPad dokuzuncu nesil kullandım, bir zaman sonra elimi ağrıtmaya başladı. iPad Pro'yu kullandım, bir zaman sonra elimi ağrıtmaya başladı.
Minilerden hiç kullanmadım. Arkadaşımın mini beşini kullandım ve hafif ve küçük olduğu için elimi fazla ağrıtmadı. Hani telefon gibi düşünün, telefonun biraz daha büyüğü gibi düşünün arkadaşlar iPad mini'yi. Ondan dolayı bakın ekranı sıkıntı yapmayacaklar için iPad onuncu nesili tavsiye ediyorum. Ama elim ağrır, ben uzun zamanlı kullanacağım, uzun böyle beş altı saat u-, üst üste yayın açacağım hiç kapatmadan diyorsanız iPad mini altıyı kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Elgato'da iki cihazda kasmaz bu arada. Elgato ne diye soranlar olmuş diğer videomda. Arkadaşlar Elgato'yu bilmeyenler için şöyle açıklayayım. Hani daha çok yayıncılar için kullanılıyor. Hani böyle tabletin ekranını arkadaşlar bilgisayara yansıtıyoruz. Bilgisayardan da ekran kaydı açıp video çekiyoruz ve yayınları falan kullanıyoruz. Ondan dolayı Elgato bu şekilde işe yarıyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Merakınızı giderdiysem de ne mutlu bana. Dediğim gibi arkadaşlar iPad onuncu nesil ve iPad mini altı ikisi de alınabilir cihaz. Büyük ekran seviyorsanız iPad onuncu nesil, küçük ekran seviyorsanız da mini altı almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. iPad onuncu nesil doksan F P S, iPad mini altıda altmış F P S sabit bir şekilde alıyor. Bunu da sizlere söyleyeyim. O zaman arkadaşlar videoyu hiç uzatmadan burada bitirelim. Aşağıdan kanala abone olur, videoyu beğenir ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Ondan dolayı güzel bir destek gelirse bu videoya cidden çok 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 sevinirim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bu videoya iki yüz like, bakın iki yüz like gelirse de bununla alakalı başka bir video, daha kaliteli bir video da sizlere çekerim. Yani merak ettiğiniz soruları yorumlara yazarsanız zaten yorumlara da, e, böyle atladığım yerler olsun, sizin merak ettiğiniz yerler olsun, onları da yorumlarda açıklıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. O zaman video buraya kadar da yarınki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
But that's alright. Hush.